Thank you very much.
Merhabalar. Diamond'ın yaşam alanına geldik. Geçiyorduk daha doğrusu. Özellikle gelmedik. Zalımın ilk defa bir köpek karşısındaki yaklaşımını göreceğiz. Dişi. Diamond dişi. Burada da bir dişi var. Diamond'ın kızı bu. What is she's name? Castro. Croco. Bu da Diamond'ın kızı. Croco. Birbirlerine kıskanabilirler Çeto'yla Zalım. Dişi var çünkü ortada. When your dog's period come. Bak bak, gördün mü? Saldırıyorlar birbirlerine, kıskanıyorlar. Castro, when diamond period come?
Yeah? Sure.
Two more, two weeks.
Yeah, yeah, something like that.
What do you think? We breed or not?
Uh, now I told you what's happened because this is what you did for her.
You don't want, yeah?
Don't worry, we talk to you.
Okay.
I don't think so now. Let me see. But maybe I'll go away.
Çiftleştirmek ister misin dedim sahiplerine. Endişeleniyor. Köpeklerim büyük diyor. Sıkıntı yaşar benim köpeğim diyor. Zalım biraz. I think your dog's period coming. Maybe in period. In hot. Huh?
She, she have to wait a bit.
Yeah.
She need ten days to check it.
We can try. Çeto uzak duruyor. Bence bu köpek kızanda. Çünkü çok ilgi gösterdi.
Those, those will be big Yilmaz for her.
Sorry?
Will be big dog. Big dog.
I don't think so. Büyük diyor senin köpeklerin benim köpek için.
Believe me.
Look, look, look.
Big dog is hard. No, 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 no. No, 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 no. Come on, Diamond.
<laughs> Your one is okay.
Yeah, yeah, just okay, okay.
Okay.
Yeah,
<laughs>
Yilmaz. Come on, Diamond. Diamond. Going. Diamond. Diamond.
Zalım az daha kaşla göz arasında işi bitirecekti.
Diamond. Diamond.
Gel, gel, gel. Çeto tedirgin oldu.
Diamond.
Burada da diğer English Bulldog var.
Diamond. Yilmaz, please, now I'm I'm a bit busy. Just after you.
Okay. Okay. I am going. Sorry about that.
No, no, it's all right. It's all right. But
Hadi gel. Gel, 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 gel.
Diamond.
Zalım az daha. Gel bakayım. Kaşla göz arasında çapkınlık yapıyordu. Gel bak, gelmek istemiyor. Çeto tabi abisi zalımın çok fazla ilgilenmiyor. Olgun erkek. Bu genç erkek. Genç erkek tabi biraz daha kanı hızlı akıyor. Çeto abisi oralı olmadı. Oradan uzaklaşmak zorunda kaldık. Karşı taraftan ee, şey ötüyor, ne onun adı? Hmm, adı aklıma gelmedi. Sülün sülün. Şurada güvercinler var. Dalda. Hava biraz güneş açınca havada canlılar doğayla tekrar bütünleşti. Kuşlar ötüyor. Şurada bir ördek var. Vallahi komiğime gitti. Gelin bakayım. Gel gel gel. Komiğime gitti. Sahibi istemedi. Yoksa zalim istedi yani. <laughs> Gülüyorum. Diamond da istedi. Zalim da istedi ama Diamond'ın sahibi istemedi. Şurada Çeto'yu bırakayım. Ağızlığını şimdi takamam. Ama bunu bırakması da zor. Şöyle. Yok, bunu tek elle yapamam. Gelin bakayım. Bu videoyu kısa tutayım. Kapatayım. Bırakacağım çünkü Çeto'yu. Öylesine başladık zaten videoya. Biraz heyecan yaşadı zalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.